Ege Üniversitesi olarak iki bin on yedi yılında açıklanan araştırma üniversiteleri kategorisinde yoktuk. dört yıllık bir hedef koyduk. Tüm akademi tek yumruk olduk. dört yıldır Ege Üniversitesi olarak araştırma üniversitesi olmak adına birçok parametreyi hocalarımızla, akademik ve idari çalışanlarımızla ciddi bir şekilde çalıştık, inandık, başardık ve bugün itibariyle YÖK Başkanımız ve Bilim Sanayi Teknoloji Bakanımızın elinden Ege Üniversitesi Araştırma Üniversitesi olarak seçilmiştir diye e, beraatımızı aldık. Ege Üniversitesi'ne hayırlı olsun ama bu dört yıldır yaptığımız e, planlı çalışmaların üzerine daha fazla koyarak çalışmamız gerektiğini ve bu sorumluluğu aldığımızda bilinmesini istiyorum. Buradan ben bütün bu beraatı Ege Üniversitesi'nin almasına katkı koyan tüm akademik birimlerimize teşekkür ediyorum. Vatana, millete, üniversitemize, İzmir'e hayırlı olmasını diliyorum. İyi ki Ege'liyiz. <laughs>